Hususi böyle bir kısım meseleleri provoke etmek için bir kısım holiganlar var. Adeta asker gibi bunlar, vazifeli asker gibi, asker değil ama asker gibi vazife aldıkları yerde gidiyor, o işi yapıyorlar. Karıştıracaksınız, arabaları ters çevireceksiniz, camları kıracaksınız, vitrinleri parçalayacaksınız, İnsanlara molotof kokteyl atacaksınız, sopayla üzerlerine yürüyeceksiniz. Sonra da üzerinize gaz sıkıldığı zaman feryadı basacaksınız. Zulmedilmiş gibi döverken ağlayacaksınız. Zulmederken inleyeceksiniz. İnsanları kendinize acındıracaksınız. Ve hislerinize tercüman olabilecek bir kısım yamuk fikirler de her zaman bulunacak. Onlar da sizi müdafaa edecek. Evet, siz haklısınız diyecek. Katil haklı fakat maktul haksızdır orada. Kötülük yapan haklı, millet malına zarar verenler haklı. Boşalıyorlar bunlar, ne yapsınlar? Boşalacak yerleri yoktu, bırakın boşalsınlar. İnsanları öldürsün, boşalsınlar. Yurtlara molotof kokteyl atsın, boşalsınlar, boşalsınlar, boşalsınlar ama diğer insanların hak hayatı yok mu? Onların bir yönüyle yaşamalarına dokunuluyor, hayatlarına dokunuluyor onların, yurtlarına, yuvalarına dokunuluyor, mallarına, mülklerine dokunuluyor ve bunların hepsi kutsaldır. Bütün hukuk sistemlerinde kutsaldır. Tiranlar bunları kutsal saymamıştır sadece. Bunun gibi öyle insanlık azgınlaştı. Cenab-ı Hak ıslah eylesin de bu azgınlığın sonunda başımıza bir bela musallat etmesin. Azgınlık gayretullah'a dokunursa masum gayri masum orada tefrik edilmeden وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. O fitneden korkun ki geldiği zaman sadece müstahaklara değil diğerlerine de dokunur. Var ya Türk atasözü, kurunun yanında yaş da yanar. Ha o yaşlar ne olur? Öbür tarafta mükafatlarını görürler. Veya vazifelerini yapmadıklarından dolayı o kurular öyle yapmışlarsa şayet onların hesabı sorulur orada. Niye irşad etmediniz? Neden o vahşet duygusunu aşağıya çekmediniz? Neden tadil etmediniz? Neden o hisleri yatıştırmadınız? Neden o mevzuda bir gayret sergilemediniz? Aksine siz de dövene karşı dövmeyle mukabelede bulundunuz. Sövene karşı sövmeyle mukabelede bulundunuz. Bir yönüyle size karşı kötülük yapanlara siz de bir kötülük planladınız. Sebbedene sebbetmeye kalktınız ve dolayısıyla geçende de bir müsahabe münasebetiyle geçtiği gibi bu mevzuda bir fasit daire, kısır döngü oluştu ve sürdü gitti. Ve her yeni halkada da bir yönüyle mesele büyüyerek cereyan etti.
Siz bir şey dediniz, o iki şey dedi, öbürü üç şey demeye hazırlandı, bir öteki dört şey demeye hazırlandı ve böylece insanlardaki o beşeri garizeyi, o kin, nefret duygusunu biraz daha tetikledi. Şimdi bir yönüyle bir kısım medya diyeyim, insafsızlık yapmayayım, bu meseleyi körüklüyor. Bütün bu hadiselerin arkasında bir kısım güçler ve kuvvetler belli bir dönemde koskocaman bir devleti yerle bir ettikleri gibi şimdi de derlenip toparlanma yoluna girmiş. Şöyle böyle ayakların üzerinde bile olsa, yani koşarak değil, belki bir yarış atı üzerinde değil, belki uçakla değil, devletler muvazenesinde muvazeneye doğru yürüyen millete yeniden çelme takmak için bu türlü provokatörleri milletin başına musallat ediyorlar. Holiganları milletin başına musallat ediyorlar. Bu hadiselerin hiçbiri rastlantı değil. Bunların hepsi ama büyük dairede ama küçük dairede birilerinin planı. O da bu milletin muvazene unsuru olma uğrunda yürüyüşünü engellemek, ona çelme takmak, onu devirmek, bir kere daha devirmek. Bir iki asır evvel bir kere devirdiler, çelme taktılar, yıktılar. Muvazene unsuru bir milleti yerle bir ettiler, paramparça haline getirdiler. Şimdi o parçalar birbirlerini yiyorlar. Ve yeniden bir derlenip toparlanma, yeniden bir daha eski konumuna doğru yürüme meselesi söz konusu olunca Allah'ın inayetiyle, riayetiyle 40-50 senedir o yolda ama karınca ayağıyla, ama gergedan ayağıyla, ama fil ayağıyla her neyse bir yürüme başladı. Tabi onlarda da kin ve nefret yeniden bir kere daha depreşti. Bir kısım müsait fıtratları bu mevzuda harekete geçiriyor ve bu olumsuzlukları yapıyorlar. Şimdi buna karşı yapılması gerekli olan şey, yani işin temelinde bu var. Bunu ister kabul etsinler, ister etmesinler. Şimdi bazıları istintak edilirken, muhakeme olurken, hani daha başkalarına da mesele uzanıyor. Evet, o günlerde falanlar da bizi tahrik etti, yazdılar, çizdiler. O bilgi havuzlarına değişik bilgiler akıttılar. Demin bir tanesi de konuşuyordu, şecaat arz ederken sirkatini söyleme manasında konuşuyordu. Bir yönüyle bazılarını şöyle yapıyorduk, böyle yapıyorduk. Aynı zamanda ajitasyon da yapıyorduk. İnsanları tahrik de ediyorduk. Ve dolayısıyla bir kamuoyu oluşuyordu. Ondan sonra biz birilerinin canını okuyorduk diyor. Açıktan açığa konuşuyor. Açıktan açığa. Nerede? Herhalde en yakın çevresiyle konuşuyordu. Sonra o bir yerde bir dinlemeye, ortam dinlemesine takıldı. Ondan sonra da medyaya intikal etti. Ahvali adiyeden olduğu için şimdi artık gazetelerde manşet de olmuyor bunlar yani.
Biz böyle aleme çelme taktık, oyunlar oynadık, illüzyonlara girdik, uyuttuk bazılarını. İşte ajitasyonlar yaptık, milleti birbirine düşürdük, birbirinin kurdu haline getirdik. Onlar da yemeye durdular birbirlerini, biz de rahatımıza baktık. Yükümüzü tutmaya baktık. Hortumların uçlarını kendi havuzlarımıza çevirdik gibi rahat konuşuyorlar artık bunları. Sirkatlarını rahat konuşuyorlar. Ama büyük ama küçük bu işlerin arkasında birileri var. Şimdi onların usulüyle onlara mukabelede bulunursanız işi büyütmüş olursunuz. Herhalde bu mevzuda yapılması gerekli olan şeyin birisi, her şeye rağmen ne yapıp yapıp insanları yeniden bir kere daha insanlığa çağırmak lazım. Mevlana'ya nispet edilen onun sözü olmasa bile baza baza her an çelsi baza demek lazım. Ne olursan ol, 70 defa tevbeni bozsan da gel demesini bilmek lazım. Bu mevzuda ihtifaller oluşturmak lazım, aktiviteler oluşturmak lazım. İnsanlığı hatırlatmak lazım insanlığa. Beraber yaşama kültürünü güçlendirmek lazım, geliştirmek lazım. Yabancılarla bunu yapmak lazım. Kendi içimizde bunu yapmamız lazım. Bu da belki günümüze göre bir nasihat şeklidir. Yani bir münkeri gördüğünüz zaman elinizle, yoksa dilinizle yapamıyorsanız, olmazsa kalbinizle kati alaka etme şeklinde. Yani senin gibi bir insandan ben bunu beklemiyordum. Çok yakışıklı bulmadım yani. Bu ağzını böyle kirletmeni, bakışını şöyle yapmanı, tavır ve davranışlarını şu şekilde ortaya koymanı sana çok yakıştıramadım. Ben daha farklı şeyler bekliyordum der gibi kalbi alakayı kesme veya bunları sözle söyleme doğrudan doğruya kabiliyeti varsa, gücün yetiyorsa elinden tutup çekme elle. Vaka elle tutup çekme meselesini devlete ait bir misyon olarak görüyor irşatçılar bu mevzuda. Men ra'a minkum münkeren felyughayyirhu biyedi fe in lem yastati fe bilisani fe in lem yastati fe bikalbi ve zalike adaful iman. Üç merhale gösteriyor. Kalbi alakada kesilmiyorsa azıcık yazık yani beklemediğim bir insan sen bunu yapmamalıydın şeklinde en azından bir kati alakada yoksa ki bu imanın en zayıf yanı. Demek o imanın en zayıf şekli de yok demektir. Şimdi başta bu mesele yapılması lazım. Yeniden insanlığa bir çağrı yapılması lazım. İnsanlığa çağırıyoruz. Kur'an-ı Kerim değişik yerlerde ya eyyühennas, ya eyyühennas, ya eyyühennas dediği gibi. Ey insanlar, ey insanlar, ey mayeleri ünsiyet olan insanlar, ey üns billaha namzet olan insanlar, ey birbiriyle anlaşmaya, uzlaşmaya müsait olarak o tabiatta, o fıtratta yaratılan varlıklar. Ne olur gelin tabiatınıza uygun bir tavır sergileyin. El ele tutun.
Barışın, Yunus'un diliyle tanışın. Bu dünya kimseye baki değil. Mülahazasıyla insanları bir kere daha insanlığa çağırmak lazım, davet etmek lazım. Yapılması gerekli olan şey bu. Bir ikincisi belki çok zor. Böyle haysiyetlerle oynadıkları zaman, onurla oynadıkları zaman, insana dokundurdukları zaman mukabeleyi bilmisil kaideyi zalimanesinde bulunmamak lazım. Hani şair diyor ya orada, yıkanlar hatırı naşadıma Allah'ım şad olsun diyor. Benim yıkılmış hatırımı yıkanlar Allah'ım şad olsun diyor. Benim için namurad olsun diyenler bermurad olsun diyor. Muradına ermesinler diyenler de bermurad olsun. Zaten benim yıkılmış bir hatırı naşadım var. O yıkılmışı yıktıkları zaman esasen bir şey yapıyorlar demektir. Biraz mülayemet, biraz yumuşaklık bu mevzuda. İlle dediğiyle, hatta daha fazlasıyla mukabelede bulunmadan şairin dediği gibi biraz sebki hindi üzerine yazılmış. Yıkanlar hatırım naşadımı Allah'ım şad olsun. Benim için namurad olsun diyenler bermurad olsun demesini bilmek lazım. Ve bunu tavırlarımızla, davranışlarımızla da sergilemek lazım. Geçen gün bir yanlışlıkla sürçülisan etti veya düşünerek yaptı. Veya içinde öyle bir mülazası vardı. Şimdi ajanda diyorlar. Ajandasında o mülaza vardı. Fakat bir yerde o duyguyu depreştirecek. O duyguyu ortaya dökmesine sebebiyet verecek büyük bir hadiseyle, kendisini şok eden bir hadiseyle karşı karşıya kalınca gönlündekini kaçırıyor. Kad bedetil bagdâ'u min efvâhim ve mâ tukhfî sudûruhum ekber. Demek ki sine artık onu bastırmaya yetmedi. İrade onu bastırmaya yetmedi. Siz bir şey yaptınız ama herhalde o yaptığınız şeyden siz de memnun olmadınız. Şöyle böyle özür dilemenizden de belli yani memnun olmadınız demesini bilmek lazım. Siz şahitsiniz. Bir fitne unsuru gibi arkadaşınızı gösteren birisi vardı. Fitne unsuru. Onun başını yemek lazım bir an evvel. Onu bitirmek lazım. Öyle karar alan birisi hastalığında buraya düştüğünde ben yanıma gelen hekimlere falan hastanede ona bakın, ihtiyaçlarını görün, onu dinleyin dedim. O arkadaş da buna şahit, Rabbim de buna şahit. Ben bunu defaatla size arz ettim, siz de şahitsiniz buna. Bence bununla hiçbir şey kaybetmeyiz. Belki meselenin en zor yanı da budur yani. Isırdığı zaman bir yönüyle tutup bir gül uzatmasını bilmek lazım ona. Bunlar bizim kardeşlerimizdir. Belli bir dönemde başları dönmüş, bakışları bulanmış. Beyazı kara görüyorlar, karayı beyaz görüyorlar. Renkleri karıştırıyorlar birbirlerine.
Biz insanlığımızı ortaya koyarak, geçen sene o dil olimpiyatlarında bir kızcağız bilmem nerede yani, arslanı terbiyeyi tenis etmiş, onu kendisine bend etmiş, gel yavrum gel kuzum deyince aslanla sarmaş dolaş oluyor. Ben televizyon ekranının berisinde kilometrelerce uzakta o öyle yaparken burada irkildim, ürperdim yani. Şimdi arslan arslanlarını yapacak. Ve değişik bir belgeselde başka bir şey gördüm yani. Allah insanı o kabiliyette yaratmış. Zooloji ile alakalı bir kitaba baktım da arz etmiştim size. Allah insanı o donanım ve kabiliyette yaratmıştır ki diyor Osmanlıca biraz. Hayvanatın en vahuşu olan, yani en vahşisi olan arslanları bile terbiye-i tenise kabildir diyor. O vahşi canavarları bile terbiye edecek kabiliyette. Daha yavruyken iki tane arslana bakıyor. Belli bir seviyeye getiriyor. Sonra onları ormana salıyor. Aylar yıllar sonra ormana geliyor. O arslanlar onu tanıyorlar. O belgeselde görünce keşke insanımız da en azından bu ölçüde insanlığını idrak etse. Geliyor o adamın boynuna sarılıyor, yüzünü öpüyorlar, yalıyorlar. Bırakıyor, bir daha sarılıyor, bir daha yalıyor. Bırakıyor, siz de görmüşsünüzdür. Bir daha yalıyor, bir daha sarılıyorlar. Şimdi Allah insanı bu kabiliyette yaratmış. İnsan bu donanımla dünyaya gelmiştir. Üns donanımıyla. Allah'la bile ünsiyet temin edecek. Bir yönüyle o ulvi daire içinde enisü billah olabilecek, enisü celis olabilecek mahiyette yaratılmış bir varlıktır. Bence herkesi hizaya getirmesi, terbiyeyi tenise tabi tutması, haline yoluna koyması, onları yumuşatması kabildir. Demek ki o istikamette bizim bir gayret ve bir cehd sarf etmemiz lazım. Bu da meselenin ikinci şıkkı. Olumsuz şeylere karşı olumsuzlukla mukabelede bulunmama, biraz mülayemetle meseleyi ele alma, yumuşakça işin üzerine gitme, kötülük düşünmeme, kötülük planları peşinde koşmama, belki o plan kabiliyetimizi, strateji kabiliyetimizi, hani think tank kuruluşlarında stratejiler üretiyorlar. O strateji kabiliyetimizi o insanlara acaba nasıl uysallaştırırız, nasıl yumuşatırız, kinleri, nefretleri nasıl baskı altına alırız, nasıl böyle kardeşçe el ele tutunma ortamını sağlarız, atmosferini sağlarız, dehamızı o istikamette kullanalım. Hani siz fetanetimizi artır diyorsunuz, hikmet duygumuzu artır, zekamızı artır, hafızamızı artır, ilmimizi artır, irfanımızı artır diyorsunuz, dua ediyorsunuz.
Bütün bunları o istikamete seferber etmek suretiyle bence insanları munisleştirmek lazım, yumuşatmak lazım. Öyle olunca, o mevzuda gayret olunca herkes birbirine karşı saygılı olacaktır. Bir dönemde öyle olmuştur. Hakikaten hasta hekime karşı saygılı olacaktır. Hekim de hastaya karşı saygılı olacaktır. Onun ağrısını, sızıntısını dindirmeye çalışacaktır. Onu bağrına basacaktır. Moral verecektir ona. Yapılması gerekli olan şeyleri yapacaktır. Ama bu topyekün bir toplumun yeniden teceddüt mü diyeyim yani, deforme olmuş bir toplumun yeniden bir reformasyona tabi tutulmasına bağlıdır. Yani kendi şeklini kazanmasına, hüviyeti asliyesini yeniden elde etmesine, kimliğini yeniden elde etmesine, neyse o olmasını yeniden elde etmesine vabestedir. O olmayınca olamaz. O olunca da Allah'ın izniyle talebe hocasına karşı, bir yerde hocasına karşı da saygısız oldu. Malum dövdüler, yumrukladılar, adamın gözünü çıkardılar. Bir yerde hastanede öyle olacaktır. Askeriyede oldu mu olmadı mı bilmem de fakat başka şekilde oluyor yani. 27 Mayıs ihtilali oldu. Birisi Avrupa'dan geldi o zaman, harp okuluna girdi. Ben bu ihtilali beğenmedim, bir tane de ben yapmak istiyorum dedi yani. Orada da öyle oluyor yani. Çünkü 12 Mart geldi arkadan, 12 Eylül geldi, Şubat geldi, Mart geldi. Bunlar su yüzüne vuran şeyler. Orada da böyle cereyan ediyor. Bütün bunların hepsi bu mübarek milletin, o mübarek milletin ahlakı aliyesiyle takalluk edeceği ana kadar hep böyle devam edecektir. Bunlar iyi yapamadılar, bir tane de ben yapayım, ben iyisini yaparım, ben iyisini yaparım. Tabii bütün bunlar hep şeydir, uydurulmuş argümanlardır. Asıl mesele ne? Biraz da ben efendim zirveyi tutayım, biraz da ben bu ganimetin üzerine konayım, biraz da ben sistemi kendi hesabıma göre işleteyim, biraz da hortumları kendi havuzlarıma doğru bağlayayım. Başkası olamaz, mümkün değil bunların. Bu açıdan topyekün toplumun yeniden restorasyona ihtiyacı var. Anaokulundan kariyer yapan insan seviyesindeki insanlara kadar yeniden milli değerlerimiz açısından, ruh ve mana köklerimiz açısından neydik biz dün? Yeniden öyle olma, kendimiz gibi olma, atalarımız gibi olma istikametinde nasıl bir reform yapılacaksa, nasıl insani değerlere vicdanlar yeniden uyarılacaksa, evrensel insani değerlere uyarılacaksa, o istikamette uyarıcı müfredat programlarına ihtiyaç.